Okurlarımla, özellikle lise öğrencileriyle çok buluşma olanağı buldum ve aslında Erdo tarafını çoğunun, mesela şöyle bir şey, büyük kentlerde özel okullarda okuyan liseli arkadaşlarımın Erdo'nun genç gerçekliğiyle uzaktan yakından hiçbir ilişkileri olmadığını, hiç tanımadıklarını, kendileri de büyük bir samimiyetle itiraf ederek konuşabiliyorduk ve diğer illerde ve böyle hani daha küçük illerde, daha mütevazi okul koşullarında zaten Erdolarla beraber konuşabildiğim için orada hiç sorun olmuyordu ama büyük kentteki okullarda gerçekten farkındalığı sağlamak, aslında hepimiz bir arada yaşıyoruz. O cicili bicili sokaklarınızda bile siz bir inşaat işçisiyle, bir temizlik görevlisiyle, başka bir hizmet grubu, iş, meslek grubu sayesinde hayatınıza bu insanları katıyorsunuz ama mesela bir okul etkinliğimde arkadaşlara sordum. Diyelim ki evinizin bulunduğu sokakta inşaat var ve o inşaatta çalışan yaşıtınız bir işçiyle sohbet ettiniz. Sohbetleriniz zaman zaman sürüyor ve kendinizi yakın hissediyorsunuz. Arkadaşınız olmuş bile olabilir. Bunu ailenize söyleseniz aileniz size ne yapar? Ne der? Hiç unutmuyorum, bir arkadaşım şey dedi, beni kaptıkları gibi psikoloğa götürürler demişti. Aslında gerçekten bu çok doğru bir cevap maalesef. Dediğim gibi bizde insanların aynı bu sınıfsal çelişkiler nedeniyle gençlerimizi de ayırmaya, kategorize etmeye, gruplamaya, onların ilişkilerini de seçmeye, bu konuda da hakim olmaya o kadar alışmışız ki uzakta biraz bütün bunların aslında ne saçma, ne kadar yanlış ya da zoraki olduğunu hatırlatıyor ve aslında biraz belki gençlerin zihnindeki bu kapalı kapıları açma konusunda onları cesaretlendiriyor diye hissediyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor.